Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Fortnite oynayacağız. Hadi başlayalım. Dünya başlatılıyor diyor. Hadi eslastırıl eslastırıl, hadi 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 hadi. Ve bu yeni bir seri olacaktır. Buna haberiniz olsun. Ve adı da Lego Fortnite. Lego ile Fortnite'ın birleşimi yani. Bu kim ya? O kim? Fortnite felaketi kampı. O seviye. Allah Allah. Bunu mu takip edeceğiz? Bu kim? Pislik gezgin ile konuş. Ne diyor? Su örümceklerden daha da şanslı biriyle tanışmak ne güzel. Örümcek mi? Ben pislik gezgin. Fırtınada korunabilmek için bir yer bulmak için buraya geldim. Tamam. Şöyle yapsak nasıl olur? Sen benim kamp kurmama yardımcı ol. Ben de sana hayatta kalmak ve bir şeyler üretme ilgili bilgiler öğreteyim. Tamam. Çok önemli bir like hazırlıklı olmak her şeydir. Bize kaynak lazım. Etrafta bolca odun var. Başlangıç altı tanesi bize yetecek. Ne diyorsun abicim ya? Altı tane odun mu? Bu ne? E odun. Hı. Hı, sıfır mı? Nasıl kıracağım peki? E ben odun nasıl bulacağım abicim? Oo, granit mi? Yolun üstünde granit var ya. Bina tarifi tas fırını yazıyor da biz odun bulacağız. Odun yok yahu. Ha böyle hızlı kasılıyormuş. Ha bir granit var da odun, ha sınır odun mu acaba ya? Gidelim. O ne sesi ya? Heh. Topladım. Ee, odun he. Onlar bunlar. Ay ne? Örüm o ne ya? Sen kimsin ya? Al bakalım. Örümcek dedi bu galiba. Ana içeriden çıktı. Yan tılsımı yaygın tılsım diye bir şey çıktı. Odun aldım. Kaç tane oldu? Beş tane olmuş. Granit toplayalım. Bunlar ne? Ahududu mu? Ahududu. Yemek galiba bu da. Yani hayatta kalmak için yemeğe ihtiyacımız var. Öyle değil mi arkadaşlar? Heh, sonra biraz daha odun var. Bu ne? Odun. Heh, altı tane oldu. Heh, adamın yanına gidelim. Ne yapıyoruz? Oo adam, sen buraya mekan kurmuşsun ya. E, ne oldu? Getirdim. Hayatta kalacak aletlere ve silahlara ihtiyacımız olacak. Onları yapabilecek için üretim tezgahına ihtiyacımız var. İnsan menüsüne Q'ya basarak keşfette tüm yapı tariflere girebilirsin. Bir üretim tezgahı yapmak için yeterli odunun olmalı. Ne yapıyoruz? Q'ya basarak dedi. Q'ya basalım bakalım. Heh, ne oldu? Köy diyor. Bu ne ya? He, bu ne?
Kamp ateşi mi? Ben kamp ateşi yapmayacağım ki. Allah Allah, ne oluyor? He, aldım elime. Nereye koyacaksın diyor. Heh, aldım elime. Nereye koyacağız? Evi... Allah'ım, bu nasıl ev? Bu nasıl ev? Evin içinden geçmişler. Dur, şunu döndürerek şuraya koyalım bence. Hı. Oldu. Ee, pala mı? Pala. Asap pala diyor. Hmm. Anladım. Balta mı? Asap yürek yazıyor. Anladım. Bu ne? Hançer. Oo. Bu ne? Cam tozu mu? Hı. Mesele. Şimdi ne yapıyorum? Bizim abiyle yine konuşalım. Hançer. Oo, yere sapladık be. Neredesin? Ne diyor? İyi iş çıkardın. Emin ol, odu, eminim odun, odundan türlü eşya yapabiliriz. Yaygın kılıçlar, devasa sotalar. Hatta kocaman uçabilen bir araştırma ve haritalama tesisi. Tabii her şey sırayla. Onu toplamak için balta kullanmak işin hızın işini hızlandırıyor. Üretim tezgahına bir tane üretebilirsin. Balta için kafa, kafası için üç odadan sapı için de iki oduna ihtiyacı olacak. Yani kaç tane? Beş tane. Üç iki daha beş yapar. Heh, buradasınız. E, al odun topla. Bu arada sizce bu kadar şey var. Biz neden ağaç değil de oraya düşenleri topluyoruz? Odun topla kaç tane oldu? Dört tane oldu. Bir tane daha lazım. Ay yok o şey. Hadi. Ih. Kas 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 kas. Tamam. E, odun topla. Tamam, bu kadar yeterli. Hı. Fırtına felaketindeki kapı çayır bir seviye. Ne demek ya? Heh. Balta. Bu. He. Ha, tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Ne yapacağız? Nasıl? Heh, üret. Üretiyorum. Heh, oldu. Üretti tezgah. Ne oldu? Ne oluyor ya? Çık.
Yaygın bir bir yaygın balta üretiyor. Ta tamam. Ürettik. Hıh, balta oda toplamak için mükemmel bir alettir ama bazen kesip geçemeyeceğin zorluklarla da karşılaşabilirsin. Mesela karanlık bir barda yolu bulma gerekebilir. Keşfettiği tarihleri kodeks ile bakarak takip edebilirsin. Oldukça kullanışlı bir şey. Kodeks ile meşale tarifini takip et. Hmm. Ne yapacağız? Kodekste meşale tarifini takip et. O ne demek be? Kır, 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 kır. Hı. Ne yapacağım ya? Meşale tarifini takip et. Meşale mi yapacağız o zaman? Meşale yapalım. Bakalım da nasıl yapılıyor. Şurada bir yere. Heh, şurada. Meşale. Buraya beş tane sarımsak koyacakmışız. Buraya da odun. Anladım. Tamam. Bizim şey bulmamız lazım o zaman. Ee, sar sarmaşık. Sarmaşık nerede bulabiliriz? Ha, doğru. Heh. Şunun içine olur mu? Tamam. Bunun içine çıkıyoruz. Evet. Hadi bakalım. Tek atıyoruz. He, altı tane, yedi tane oldu zaten. Tamam. Heh. Yapalım. Üretim tezgahı. Mesele. Buraya ne koyacaktık? Evet arkadaşlar. Ürete bas üretiyoruz. Mesale geldi. Mes Ne bu? Ne gülüyorsun abicim? Ne gülüyorsun abicim ya? Ne diyorsun? E ürettik işte, ne yapalım? Merhaba ben sen. Merhaba sen de ada adadan mı geliyorsun kayıp şehir? Ne yapmalıyım? Kodeksinden mesele tarifini takip et. Adada selamlar. Bu ne? Bu kim ya? Allah Allah. Oda topla, buradaki odada toplayayım. Köy meydanı mı? Fırtına felaketi kapı, oda parçası top. E ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım abicim ya? Ha, mesela. Tab'a bas diyordu. Tab'da ne var ki? He, çanta. Tarif. He. He, kodeks burası. De kodeks ne ya?
Hı. Burası aletler, asap ya. Bir yaygın altı ağaç kesmek kesim aletleri de o da e, fazla var. Kazma aletleri işte bunlar. Özel ve kitaplar. Arkadaşlar mı? Çayır. Ne diyor? Pisik gezgin. Çayırda bulunur. Onu bulduk zaten. Önümüze geldi direkt. Bu kategoride herhangi bir şey bulamayız. Birlik dünyayı tamam. Yaratıklar. Örümcek. Yiyecek meyve sebzeler, ızgara ürünleri. Şimdi biz ne yapıyoruz? Çık buradan, tamam. Ee, şimdi biz burada bir şey yapamıyoruz. Ne yapacağız? Kodekste mesai tarifi takip et. Nasıl? Hah, adam uyandı. Seni gördüğüme sevindim kayıp sihir. Ne yapmalıyım? Kodekste mesai tarifi takip et. Ya takip edin. Görüşürüz. Şimdi ne yapacağım? E, tabi bas. Evet. Kodeks. Mesale tarifi. Şurada ekipman. Ee, tüm işaretleri ne? Takip et. Nasıl? Nasıl takip et? Ha, yaptım, ne oldu? Ya ne bağırıyorsun abiciğim ya? Çok bağırıyorlar. Tipsiz tipsiz. Allah Allah. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Oyunu birazcık inceledik. Yani bir şeyler yaptık. Neler yaptık? Örneğin sopa yaptık. Bir şeyler yaptık. Ama bilmiyorum yani, değişik zaten bu adamın evi çatısı yok yahu. Çatısı yok. Çatısı yok. Çatısı yok. Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese bay bay.